Merhaba arkadaşlar, biz bugün kedi aramaya çıktık. Benim evde canım sıkıldı. Ben de kedi arayacağım şimdi parkta. Havada çok soğuk bugün.
Evet, soğuk havada bile ne bizi çıkardın Hazal kediler için. Hadi bakalım.
Çünkü kediyi ben çok seviyorum.
Hadi bakalım, bulabilecek misin kedi?
Şurada bir tane var tur atma yerinde. Ben orada bir kere bulmuştum, sevmiştim ama tırnakları çok.
Kedileri çok mu seviyorsun?
Evet, çok güzel. Hem de mavi sözleri daha çok severim.
Hadi bakalım koş. Bulursan haber ver.
He?
Bulursan kedilere haber ver.
Tamam.
Parkta hiç kimse yok Hazal'dan başka.
Evet. Çünkü kedi aramaya çıktığım için havada soğuk oldu.
Hava çok soğuk.
Evet. O yüzden ben de şapkamı örtüyorum.
Kediler bile ne dışarıda durmuyor. Hazal, senin ne işin var dışarıda kızım?
Ama onların evleri var çocuklar. Orada yaşıyorlar küçücük.
Hani kedi evleri hiç yok burada.
Ama onlar burada.
Onlar bile üşümüş evlerine gitmişler. Sen bizi dışarıya çıkarıyorsun.
Evet. Ama onların evi yok ki bizim gibi büyük. Onların minik evleri var.
Kedi yok hiçbir yerde ya.
Ama orada var, ben de onu.
Bir kedi bulsak da Hazal'dan kurtulabilsek ya. Hazal, köpek olsa olur mu?
Olabilir. Ama köpekler, köpeklerin kocaman evleri var. Kedilerin minik evleri var. O yüzden kedileri hemen bulabiliriz.
Hadi bakalım, bulamıyoruz.
Bir de parkta çok köpek olmuyor bizim park.
Baksana hiç kimse yok.
Banyolarda oluyor değil mi?
Bakalım mı şuralara, acaba buralarda kedi var mı? Miyav de. Belki çıkarlar.
Ben de nerede sesi, sesi yapmayı bilmiyorum. Ay, şurada arkadaşlar. Oraya bir buldum. İnşallah oradadır. Orada da ses duyuyorsa.
Bakalım, bakalım kediler. Aa, bir, burada kediler varmış Hazal.
Annesi.
Siyah kedi bulduk.
Ya sezdirmez kendini?
Siyah kedi bulduk Hazal.
Ben sizlerden çok korkuyorum.
Korkuyor musun? Gel. Bir dakika dur bakayım.
Hiç neden korkuyorum?
Aa, nasıl bakıyor bize? Ben siyah kedilerden çok korkuyorum biliyor musun?
Hiç. Ben de. Hiç korkuyorum. Uy, nasıl bakıyor?
Simsiyah.
Ama da sesi
Gel pis pis gel gel gel. Hazal, korkuttun kediyi.
korkuyor. Galiba kedi sesinden korkuyor bu kedi.
Kedi, cici kedi gel.
Ay, buraya bir dondurma da.
Öyle mi? Gel bakalım başka bir renk kedi bulabilir miyiz? Bir siyah kediden.
Evet, çünkü şahsiyetlerimiz sevmiyor. Ama kedi de.
Aa.
Hadi bakalım bulalım arkadaşlar. Ama ağaçların arkasında da bakalım.
Bir tane kedi bulabildik.
İkincisini bularsak inşallah o bembeyaz olur. Biliyor bir şey söyleyeyim mi? Karda kediler aslında bembeyaz olunca kaybolur.
Bu arada kedilere ne yapıyoruz? Kapılarımızın önüne ne koyuyorduk?
Mama! Süt düşürmeyin.
Evet, su ve mamamı koyuyoruz.
Arkadaşlar kedileri süt düşürmeyin. Çünkü gözleri kör oluyor.
Evet.
Bir kere biz de aramıştık, bir tane kedinin gözü kör olmuştu.
Hiçbir yerde kedi yok Hazal.
Bir tane kedi bulabildik.
O da siyah kediyi bul.
Arkadaşlar bir de